Bayındır Canlı Mahallesi'ndeyiz. Serhat Yaşar'la beraberiz. Yaşar Algül'le beraberiz. Musa Çıtır'la beraber. Mahmut Ersoy aramızda. Faruk Gül'le beraber. Erdoğan Çıtır'la beraberiz. Ayhan Erçelebi aramızda. Çeşidimiz Challenger F bir.
Çeşitli şeker mısırlar ekiyoruz ama bu Challenger'ı eskiden de biliyoruz. Şu anda da hiçbir şeyi kaybetmemiş. Güzelliği, tazeliği, görüntüsü, raf ömrü.
Biz bu mısırı beş yıldır ekiyoruz. Memnunuz. Dayanıklılığı güzel. Müşterimiz memnun. Pazarcı da memnun. Hani pazarda solmuyor, çökmüyor hiç. Boyu posu da güzel, tadı da güzel. Her şey için memnunuz yani.
Vallahi alan satan da memnun bak. Daha güzeli var mı? Bence yok.
Challenger'dan zaten memnunuz. Kalite olarak, desen olarak tüccar memnun.
Eskitemediğimiz bir tohum oldu. <laughs> Gerçek bu. Ama artıları daha fazla olan bir tohum. Gerçekten taze için, bizim gibi pazarcı camiası için elit bir tohum.
Bizim tatlı mısırda istediğimiz ortalama on on iki özellik var. Bunun birincisi çimlenmesidir. İkinci özelliği çimlenmeden sonra sürgü gücü. Çok güzel bir sürgü gücü var. Yani otken, yaprakken, diz boyuken sulama aşamasında bizi yormadan gayet güzel bir şekilde büyüyen bir bitkimiz var. Bizim istediğimiz bir mısırın olmazsa olmazlarından raf ömrü. Çünkü biz buradan Türkiye'nin belli bölgelerine, Antalya, İstanbul, Bursa, İzmir bölgesine günlük her bölgeye tırlarla sevkiyat ediyoruz. Bizim için Challenger'daki on iki özellik dediğimiz birincisi çimlenme ve sürgü gücünden sonra bir koçanın dış renginin yemyeşil durması. Çok olgunken de tazeyken de. Ondan sonraki özelliği tepesinin ucuna kadar dolu olması gerekiyor. Üçüncü özelliği diş dizaynasının düz, parlak ve tatlı, aşırı bir tatlı olmaksızın tatlı olması gerekiyor. Dördüncü özelliği saptan dış görüntüsü yemyeşil ve yan yaprakları, bıyıklarının illaki olması gerekiyor. Onun harici dalında biz ortalama üç dört bin dekar ektiğimiz için ve bunu bir günde iki günde kırmadığımız için raf ömründen hariç dalında durma özelliğine sahip olması gerekiyor. Bugüne kadar çok çeşit ektik. İçinde bize göre Sedo Tarım olarak en güzel, en düzgün dalında duran tek mısırımız Challenger. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bunun kırımı beş gün önce hasata gelmişti ama elimizde X firmaların tohumu olduğu için önceliği onlara verdik. Çünkü dal ömrünün olmadığı gerekçesiyle beklettik. Ama şu an görüyoruz ki dört beş gündür kırk kırk iki derecede olduğu halde dalında halen bekliyor ve programımıza göre bunu biz daha üç gün sonra kıracağız.
Tabii. Bekleyebiliyor. yirmi beş Haziran'da kırmamız gereken mısırımızı bir veya iki Temmuz gibi
Yarından gibi. Ay başında, ayın bir ikisinde kırıyorsun. Yani hiçbir şekilde buruşmayacak, deseninde değişiklik olmayacak, kızarmayacak, çökmeyecek olan bir tohum olduğu için en sona bırakıp geç hasat ediyoruz.
Mısırların içinde en iyisi diyebilirim.
Raf ömrü, tarladaki işte bekleme süresi, tezgahtaki bekleme süresi.
Raf ömrü, yola dayanıklılığı, dalında dört gün, yolda üç gün. At çuvalı kenara üç gün sonrası.
Raf ömrü.
Tarlada bekleyebiliyor.
Tarlada bekleyebiliyor, pazarda bekleyebiliyor.
Biliyor.
Tarlada bekleyebiliyor. Raf ömrü yüksek, yola geliyor, nakliyeye geliyor.
Zaten bu tarlamız yaklaşık bir hafta önce hasada geldi ama bir haftadır gördüğünüz gibi bekliyor.
Evet, evet. Ha, bekliyor. Her kişi için, pazarcı için, tüccar için sıkıntı yapmıyor yani.
Yola dayanıklı yani. Çökme yapmıyor. Başka mısırlar çökme yapıyor. Bunda öyle bir sorunumuz yok yani.
Dalında bekleyebiliyor.
Dalında, dalında bekliyor.
Şöyle çeşit.
Yani hiçbir mısır bunun gibi dayanmıyor. Dalında çöken mısırlar insanı şey yapıyor. Hemen kaldırman gerekiyor. Kaldırmasan da o seni kaldırıyor zaten, geliyor <laughs> Şevketçiğim.
Seminis ailesine teşekkür ediyoruz. Öncelikle Şevket abimiz her zaman yanımızda.
Başta Agrikem Ege Nevzat abi, Şevket abimize çok da teşekkür ederiz. Herkese tavsiye edebileceğimiz bir tohum. Şeker mısır işini yapan meslektaşlarımızın Challenger'dan uzaklaşmaması ve Challenger'la yollarına devam etmesi onların da faydasına olacaktır.
Vallahi işte Challenger dediğim gibi anlatmaya gerek yok. Efsane bir tohum. Şevket abi.